Merhabalar, bugün sizlerle birlikte çok güzel erkek çocuğu yelek desenlerine bakacağız. Ve ilk modelimiz bir cepken. Çok harika cepli bir cepken. E, bu modeli kesinlikle uygulamanızı istiyorum. Hem yapımı çok kolay, çok zevkli, hem de çocuğunuz giydiği zaman gerçekten çok asil, çok şık duran bir cepkenimiz. Görmüş olduğunuz gibi ceplerin üzerinde şöyle bir detay çalışması var. Aynı çalışma arkadaşlar arka kısımda da var. Aynı eşit olması için şu şekilde de arkası tam belde kalıyor. Önler ise görmüş olduğunuz gibi biraz daha aşağıda ata yeleği tarzında güzel bir cepkenimiz. Bir diğeri ise arkadaşlar harika mı harika, müthiş bir yelek. Örümü de gerçekten çok kolay. Ee, yine detaylarıyla arkadaşlar bir önceki modeli de bunu da kanalımda anlattım. Bu videolara ulaşabilirsiniz kanalımdan. Çok zevkli örülen, çok kolay örülen, böyle kendinden desenleri olan güzel harika bir yelek. Arkasında bakın yine bu şekilde desenleri yaptım. Çok güzel bir yelek. Dediğim gibi detaylı anlatımına benim kanalımdan ulaşabilirsiniz. Göstermiş olduğum her iki yelek de yedi yaş için uygundur. Ve son olarak yine harika bir cepken çalışmam var. Görmüş olduğunuz gibi burada düğmeler zincir düğme kullanıldı. Bu düğmeleri aslında ben böyle tek tek aldım. Arasına e, zincirleri kendim taktım arkadaşlar. Ama hazır zincir olarak varsa da e, bulabiliyorsanız yaşadığınız yerde kullanabilirsiniz. Ben kendim hazırladım. Harika bir cepken, çok şık duran bir cepken. E, önü bu şekilde olması ona farklı bir hava veriyor. Şöyle arkasında göstermek istiyorum. Arkasında da şu detaylarımız mevcut arkadaşlar. Bunun yelek çalışmasını kanalımda anlattım. Yapacağınız e, tek şey, eğer ki cepken olarak örmek istiyorsanız boyunu biraz daha kısa tutmanız olacaktır. Yelekte ben onu arka kısmında, ön kısmında biraz daha uzun örmüştüm. Bu da ise bir cepken model arkadaşlar. Kumaş pantolonların üzerine özellikle çocuklarınıza çok yakışacaktır. Evet arkadaşlar, bugünkü video e, yelek tanıtımlarımız bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.